Adına Peter dediler ama metalden yapılmış devasa bir heykel. Deli bir şey bu. Burası da çok özel bir çikolata fabrikasıymış. Arada kalmış çok değişik bir yapı var orada. Hep tarih. Evet, adını hep duymuş olduğumuz Versailles Tiyatrosu imiş burası da. Giderken net çekemediğim Kremlin'i ve Kızıl Meydan'ı dönüşte daha kolay çekmeye çalışıyorum. Ya bu şaşılacak derecede bir şey var burada. Ya her taraf Rus. Hepsi sanki ilk defa geliyormuş gibi. Ya bu kadar yabancı yok yani. Benden başka yabancı yok. Bir Türk ben varım burada. Bak en üstte Putin'in odası var, el sallıyor oradan. Vladimir, Vladimir, how are you?
Bazıları diyebilir bize ne bundan, bizi ne ilgilendiriyor diye. Ya biz de ilgililere, alakalı olanlara veya buraları görmek isteyenlere çekiyoruz bunu. Ve yaptığımız işte onları methetmiyoruz yani. Bizim Mimar Sinanlarımız var. Bundan çok daha iyisini yapmış. Mühim olan böyle yapıların bu kadar uzun yıllar ayakta kalması. Güvenlik tedbirleri had safhada. Evet. Kremlin ve Kızıl Meydan. Bekle Kızıl Meydan Kremlin. Geliyoruz. Her taraf turist kaynıyor. Evet. Fotoğraf çekme meraklılarına. Ben mi meraklıyım sanki? Bunlar da gelmişler nerelerden kim bilir. Ne güzel fotoğraf çekme terası yapmışlar. Biz de ilk gün burada çekmiştim zaten. Evet. İneceğimiz istasyona geliyoruz. Şöyle bir de güneşin silüetiyle çekelim. Çok güzel. İlgililer seyrettiği için, bilgilendirdiğim için kendimi mutlu hissediyorum. Şu bina çok güzel bina. Bir daha şöyle uzaktan. Hadi bakalım. Eyvallah.